Herkese selam. Bugün sizle beraber Clash Royale'ın ikinci bölümündeyiz. Bölümündeyiz. Valla konuşamadım. Her neyse. İkinci bölümündeyiz. Ee, az önce videosunu çektim. Bakalım beğen kimler beğenecek. Eğer, eğer güzel bir like gelirse e, önceki videoya belki çekerim. Hadi bakalım. Ee, şimdi biraz daha oynayalım bakalım. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz. bin yüz abone veya bin beş yüz yani ne bileyim on bin abone gelince daha da çok çekmeyi düşünüyorum. on bin olalım hele çek, belki çekerim. Hadi başlayalım. Deste böyleydi. Bunu gösterdim. Ee, şöyle devam etsem mi, değiştirsem mi? Şöyle sesini açayım. Krallık bir krallık devi falan. İskelet ordusu çadır falan. Ee, hangi desteydi o? Ee, bir daha var da ona bununla çalışıyorum. Heh şu. Bir de bu güzel. Hadi bir deneyelim. Yani şuradan on bin abone gelirse, yani abone büyü, büyürse videosunu çekerim. E, isterseniz. Ve on like gelirse devamını çekeceğim. Hadi bakalım. on beğeni çok fazla bir şey. Hmm. Ne yapsam diye düşünüyorum ya. Neden Goblin? Goblin'i seviyorum neden? Bir şövalye prens. İyi oluyor. dört. Sonunda gel. Kaybetmem mi var? Az önce videoda yenildim. Bir yen bir kaybet, bir yen kaybet olmasınlar. İyi oluyor. İyi oluyor. İyi oluyor yani.
Hı. Ağla. Olur ne olur kaybetmem. Her bir destede farklı farklı deste oynuyorum. Başka videoda, başka videoda haberiniz olsun. Belki yani. Hangi, hangi desteğiyle oynuyorsunuz yoruma yazın. Hangisi daha güzel oldu onu da yazabilirsiniz. Yendik bence. Yeah, hadi bakalım. Hadi bakalım yendik. Ee, tamam, bu kadar olsun. Fazla çekerim merak etmeyin. Şu an e, altı bin altı yüz elli dokuz kupayım. Kupayı düşürmek istemiyorum işte. Bir oyun yetiyor nasıl olsa. Şunu da alalım. Tamam. Hadi bakalım. Bu destede de bağırma, ee, prens ya da şövalye, mega şövalye falan falan var. Neyse video buraya kadar olsun. Hadi görüşürüz. Sizi, sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz.